Efendim merhabalar, sevgiler, saygılar Sultan Gazi'nin güzel insanları. Nasılsınız? Nasıl gidiyor Ramazan diye soruyorlar ya hep. Aslında Ramazan güzel. Ramazan'da siz nasıl gidiyorsunuz diye sormak lazım. Nasıl gidiyor? Bence çok güzel gidiyordur. Muhabbetle, sohbetle, samimiyetle, imanla. Ne güzel oluyor. Efendim muhabbetimiz devam ediyor. Bugün güler yüzden bahsedeceğim. Ne kadar önemli. Güler yüz. Kim güler yüzlü insanı sevmez ki? Hani etrafınızda güler yüzlü insanları sevmeyeniniz var mı ya? Hani güler yüzlü olmayı sullukla karıştırmıyor. Onu, ondan bahsetmiyorum. Mütebessim diyoruz ya, güler yüzlü. Kim sevmez ki böyle insanları? Bir yere girdiniz, merhaba dediniz, böyle kafasını kaldırdı, güler yüzle size baktı. Hemen değişmez misin içinizdeki duygular? Ne güzel insan dersiniz ya, güler yüzle karşılıyor. Güler yüz önemli. Tebessüm sadakadır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Daha ötesi var mı? Tebessüm sadakadır. Bu ne kadar insanı eğiten, ne kadar insanca bir davranış. Güler yüz sadakadır. Çok önemli. Güler yüzlü olalım. Mütebessim olalım. Asık suratlı insanları kimse sevmez zaten. Yani sevmez de demeyeyim de hadi pek hoşlanmazlar. Asık surat iyi bir şey değil ki. Evde bile eve geldiniz işten, eşinizin yüzü asık. Hemen duygularınız bozulur. Hemen sizin de neşeniz kaçar. Siz eve geldiniz, eşiniz güler yüzle kapıyı açtı. Hoş geldin dedi. Siz hoş bulduk, hoş bulduk, çok canım sıkkın diye girdiniz. Bitti. Bütün evin o güzel havasını bitirirsiniz. Güler yüzlü olalım. E bu hayatta da zor. Ya zor mor. Hepimizin derdi var, hepimizin problemleri var, hepimizin iş hayatı sıkıntılı. Kimse derd üstü murad üstü yaşamıyor ki. Ama ne olur? Eşimize, dostumuza, hanemize bunu taşımayalım. Güler yüzlü olalım. Özellikle esnaflar. Bir yere girdiğimizde selam verdiğimiz zaman şu selamımızı güler yüzle alın. Ne olur. Zaten öyle yapıyorsunuz. Ama yapmayanlar var arada, duyuyorum çünkü. Hani diyorlar ya, adam şeker satıyor, suratı sirke satıyor. <laughs> Öyle olmaması lazım. Güzel bir söz var bak, ben çok duyuyorum. Yerleşmiş bizde. Ne diyorlar? Gülmesini bilmeyen dükkan açmasın. Ne güzel söz. Müşteri geliyor sana, veli nimet. Senin iş yerinin bereketi o müşteri işte. Onun sayesinde kazanıyorsun. Ona sen de bir güler yüz göster. Bir ikramda bulun. Ne olur? Ne mi olur? Şu olur. Der ki ya bizim bir esnafımız var. Çok güler yüzlü. Her şeyi oradan alıyorum. Etrafına da tavsiye eder. Hem işiniz gücünüz açılır. Ayrıca sevabı var.
Bir insanı sevindirerek memnun etmek sevap. Hatta belki de Allah'ın rızasını oradan kazanacaksın. Nereden belli? O yüzden güler yüz önemli. Adamın beş vakit namazı var. Çok güzel. Kur'an'ı var. Çok güzel ama suratı asık gez, gez, geziyor. Olmuyor işte. O, o bütün o Kur'an, ibadet, güzel ahlak, bütün onları o asık yüz kapatıyor. Yapmayalım. Güler yüzlü olalım. Tebessümle insanlara davranalım. Biraz neşemizi kaybetmeyelim. Her şeyin Allah'tan olduğunu bilen bir milletiz neticede. Ne gelirse ondan. Ne yapalım? Eyvallah diyelim. Neşemizi bozmamaya çalışalım. Kızdığımız zaman olmuyor mu? Oluyor tabii. Üzüldüğümüz zaman da oluyor. Kızdığımız zaman da oluyor. Ama çok uzatmayalım bu zamanları, bu dönemleri. Bir şeye kızdık, hasbinallah ve ni'mel vekil deyip toparlayalım efendim. Hemen şöyle bir kendimize gelelim. Hanemizde, iş yerimizde, yolda, mahallede, apartmanda insanlara güler yüzlü davranalım ne olur. Şu Allah'ın bize bahşettiği güzel yüzlerimizi asmayalım, karartmayalım. Açılsın çiçek gibi. Birbirimize tebessümle muhabbet edelim. Ve ne olur ama ne olur selamlaşalım. Çok rica ediyorum. Selam vermekten çekinmeyin. Bazısı vermek istiyor selam, karşısındakinden çekiniyor. Ya şimdi tanımıyorum, adam bana bir şey mi der? İnsanın fıtratında iyilik olduğu için inanın kötü bir şey demeyecektir size. Siz selamınızı verin. Ya selam verdim almadı. Olsun, o onun kendi bileceği bir şey. Siz alacağınızı aldınız ama. Ne olur selamı yayalım, selamlaşalım ve güler yüzlü olalım. Allah hem bu dünyada hem öte öteki tarafta hepimizi güldürsün inşallah efendim. Gülerek, gülen insanlarla muhabbet ederek güzel bir ömür nasip etsin inşallah Allah bize. Allah bizi ağlatmasın fazlaca. Boş şeyleri ağlatmasın. Ağlanacak şeyi ağlarız, ayrı mesele. Gülmekten Allah ayırmasın hepimizi efendim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yarın tekrar görüşünceye dek hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. Allah'a ısmarladık efendim.